Arkadaşlar hoş geldiniz ya.
Hoş bulduk kanki.
Hoş bulduk kanki.
Ya sizi davet ettim ama televizyon seyrederiz diye baksanıza dedem uyumuş burada yine.
Kanki.
Yok.
Kanki dedene ne oldu? Yeşil olmuş da.
Kanka dedem bir hastalık geçiriyor. Adı sarılık ama sarılıkta yeşil oldu dedem. <laughs>
Allah Allah. Bu bence bu yeşillik hastalığı ya. Yeşillik hastalığı.
Aynen aynen. Bu yeşillik yeşillik olmuş buna.
Baksanıza televizyonda da ne seyrediyor. Şu anda Roblox açık olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bütün gün ne izliyor biliyor musunuz? Gündüz kuşaklarını izliyor.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Oha.
Evlendirme programı izliyor.
Evlendirme programı izliyor evet. <laughs>
Ha.
Kendine göre bir eş bulsun o zaman artık ya, yeter.
Evet evet.
Umarım bulur. Arkadaşlar bakın buraya ne yazmış dedem. En az favori torunu.
Ne yazmış kanka?
Benmişim. Yani en az beni seviyormuş.
Vay be.
Aa.
Yazıklar olsun dede ya. Bir daha sen benden su istersin, yemek istersin.
Bence de.
Görürsün o zaman veriyor muyum?
Aha, trip atıyor.
Evet kanka.
Pamir, sen benim diğer kuzenlerimi gördün mü? Bak buradakiler.
Yani Maviş, şimdi bunların hepsi böyleyken senin sevilmemen gayet normal yani. Bunlara bir güzellik standartı var. Sen onun biraz üstündesin.
Evet.
Evet ya, ben biraz değişik olmuşum değil mi?
Evet kanka.
Hiç dedeme benzemiyorum.
Biraz mı? <chuckles>
Ya biraz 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 fazlacık.
Evet kanka.
Neyse hadi gelin bahçeye çıkalım bari. Çünkü burada oturamayacağız belli ki.
Vallahi.
Hop.
Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim canım.
Bana bakar mısın?
Aha.
Aa dedem uyandı. Geliyor.
Geliyor geliyor.
Ya dede kızdın mı? Ya dede...
Biraz kızmış.
Aa dede niye kızdın ya?
La gelin lan buraya. Sizi döveceğim ha. İki saat başımda vır vır vır.
Dede eşyalarını falan karıştırmadık. Niye kızdın anlamadım ya dedeciğim ya.
Aa, sus ulan. Ay uykum geldi. Aha uyudu.
Aa uyudu baksana Pamir. Ayakta da uyuyor ya, çok tatlı.
Yok. Allah kafayı yedi öne bak Allah'ım ya.
Dede. Dede. Of dede ya. Niye böylesin anlamıyorum. Neco koşsana.
Kanka ben ne yaptım biliyor musun? Dedenin, dedenin ağzına pırtladım.
Ya sen ne terbiyesizsin.
Ya iğrenç insan ya.
Niye böyle şeyler yapıyorsun dedeme?
Uyansın diye. Ve uyandı.
Aa, dedemin merdivendeki resimlerine bakın. <laughs>
Çok güzel.
Vallahi ya.
Kaşlarına bittim kanka.
Arkadaşlar eskiden bir kez daha çekmiştik bu videoyu ama o zaman dedem yeşil değildi. <laughs>
Evet adam normal beti benzi atmış şimdi. Aa bu ıy.
Evet ya.
Dedemin bu resmine bayılıyorum. Bakın bütün burun kılları nasıl da belli.
Ana. Kanka dedeni kuaföre götür ya.
Şurada. Ya götüreceğim de gitmiyor ki, çok inatçı biri.
Deden fakir mi kanka?
Hayır, çok zengin dedem var ya, çok fenadır. Dedemin bir sürü parası var ama bizimle de paylaşmıyor.
O zaman çok cimri.
Evet cimri.
Vay be.
Vay be. Bura neymiş böyle ya?
Burası arkadaşlar bizim mutfağımız.
Ana.
Hop, böyle tuhaf bir mutfağımız var. Brokolilerin üzerinden atlıyorsunuz. Hop hop.
Kanka ben buradan geçemem ki.
Kanka o senin sorunun ya. Geçemezsen aşağıda lavlara düşersin. <laughs> Ay ah ya Neco şaka yapmıştım.
Ana.
Sana şaka yaptıktan sonra az kalsın kendim düşüyordum.
<chuckles>
Aman ha dikkat edin bak dedenin affı yok. A
<laughs> Kankalar
Ana. Maviş.
affı yok.
görmüyor musunuz? Yandım ya. Of ya.
Ana.
Yandı. Yandı vallahi.
Yandım.
Acil kes kanka. Hoş geldiniz kankalar.
Hoş bulduk canım. Hadi devam.
Hadi.
Hop şimdi.
Kanka çık.
Ay oh be. Geçtik sonunda.
Evet.
Hop
Geç.
Şimdi.
şimdi. Oh.
Şimdi kanka.
Arkadaşlar Pamir Pro'suna bakın, hemen geçiyor ya.
Ya.
Evet.
Ya bana o bir üstadı derler o.
Vay be.
Kanka bayağı iyisin ha.
Yardırıyor kanka.
Aşağı düşme yalnız.
Yok yok bak hop şov yapayım size bak.
Ma mavi çık çık.
Ben de yaparım. Al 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 Pamir Pamir. Ben de yaparım. Ben de ben de.
Ben de yaparım, ne var, ben de yaparım.
Ya ya hadi biraz daha yapın hadi biraz daha izlemek istiyorum hadi.
Al al al.
Al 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 al.
Ama burada yapmam kanka. Köşeler sakat.
<chuckles>
<laughs>
Ana.
Hop hadi.
Kanka dur bir dönsün de.
Şey. Bir dur kanka, bir dur.
Hadi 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 hadi.
Bir dur bir dur.
Hop.
Maviş
Allah.
Geride
beni bekleyin kanka.
Pamir kanka düşürmeye mi çalışıyorsun? Sen şimdi görürsün. Seni şuradan aşağı atacağım.
Ana.
Aa, Neco düştü bile. Ah canım benim. Nasıl da yandı. Arkadaşlar duydunuz mu? Cız diye ses çıktı yanarken.
Bari son sözlere cız oldu.
Evet.
Evet aynen. <laughs>
Kanka beni bekleyin.
Yo bekleme yani.
Ya bekleyin bekleyin.
Bence gelir. Bence bu sene gelir. Sence gelir mi Pamir?
Bence iki bin yirmi beşin Ocak ayı gibi.
Aa.
Ana Pamir de ona uydu ya ya.
En azından Ocak ayı dedi.
E tabi canım ya, e, insaflı davrandık.
Yani.
Evet.
Hah
Ah geldi be.
Geldim geldim.
geldi.
Hoş geldin Neco.
Hoş bulduk kanka.
Haydi bakalım.
Hop.
Haydi Maviş.
Arkadaşlar sebzelere çarpmamalıyım. Eğer sebzelere çarparsam kafam gözüm kırılır. Çok kötü şeyler olur. Çok kötü.
Beni bekle kanki.
Kanka nasıl bekleyeyim burada ya? Burada bekleyeyim. Aa, Pamir geldin mi sen?
Vah.
Ben uyudum, uyandım, dedeme yemek hazırladım.
Evet. Oha.
Biraz da dünyayı gezdim.
O kadar yani.
Tabii canım tabii.
Vay be.
Vay kanka ya, bayağı iyisin ha.
Eyvallah eyvallah. Şimdi dedenin en sevdiği torun benim sonuçta.
<laughs>
Dedesinin torunu kanka.
Bak bak Maviş bak izle beni.
Vay.
Allah.
<laughs> Ya çok
Ana.
Al Allah.
tatlıydı. <laughs> Aslında sana biraz önce sinir oldum dedemin en sevdiği torunusun diye. O yüzden iyi ki
Evet.
Bel biraz hızlı oldu senin beddua ya.
düştün kanka. Hop. Şimdi Pamir'i izleyelim.
A, şöyle gel.
Aa düşmedi. <laughs> Kanka duyuyor musunuz?
Hadi geç önden geç.
Dedemin horlaması var yine galiba buralarda.
Vay. Evet.
Maviş sana şov yapıyorum bak ters ters geldim.
Görmüyor mu Maviş? Adam ters ters.
Ya Maviş ya.
Ay canım parçalarını toplasaydın şuradan ya kanka.
Ana!
Ya ne diyorsun ya?
Evet.
Çok sinirlendim şu an.
Arkadaşlar Pamir'i izliyoruz.
Evet. Zıp zıp zıplıyor. E geldi.
Vay be, kendisi produr bu arada gerçekten.
Yeter.
Evet.
Artık oyunu bitirmeye gidiyorum.
Biz siz mi kanka?
Yeter. Dalga geçip duruyorsunuz benimle.
Kanka dalga geçmiyoruz ya.
Aa, bir kere bile dalga geçmedim kanka ya.
Usuna mı geçiyorsunuz?
Sen bize de... Hayır.
Öyle.
Hayır.
Ben almayacağım Maviş'i buradan.
Kanka geldim.
Gelme.
Aa kafamı çarptım, gördünüz mü?
Gelme.
Dikkat et.
Kanka gelim ya.
Gelme.
Kanka geçebilir miyim?
Hadi, hadi gel hadi neyse hadi.
Sağ ol, teşekkür ederim. <laughs>
Çekelim. Haydi şu.
Hop.
Hop.
Hadi kanka.
Kolu çektik.
Ağaç oldum.
Ah. Hop. Hop.
Hadi Maviş.
Tamam kanka geliyorum. Hop. Hoppa.
Ah böceği atacaktım ya.
Oh be.
Gel Maviş.
Hadi kanka.
Zipline'a biniyoruz arkadaşlar burada. Oo bayılırım.
Gerçek hayatta hiç buna binmek için bana sıra gelmez biliyor musunuz?
Bana da.
Bak Maviş izle. İzle beni.
Kanka izliyorum.
Evet. E, vay! Kankaya bak lan.
Abi. Tabii.
Vay Pamir bayağı iyisin kanka.
Vay be.
Ben öyle geri geri gidemem.
Ya, ya denemeyin denemeyin.
De kanka
Profesyoneller.
<chuckles> Vay!
denemem ya. Hele evde yalnızken asla denemem.
Yo sakın evde yalnızken denemeyin böyle hareketleri.
Yok yok denemem kanka ya.
Evet.
Benlik değil biliyor musun? O yüzden.
Bir de şöyle koyalım.
Hop.
Dur, dur kanka dur.
Bir dakika ya. Ha.
Ana!
Kanka bir dakika.
Başı.
Niye böyle oldu ya? Bu hiçbir yere uzamıyor ki direkt olarak.
Evet kısa kaldı.
Kısa kalıyor.
Evet.
Ee, ikinci, üçüncüyü koyacaksın üstüne.
He.
Ha kanka ya biz niye öyle düşünmedik onu?
Aa, ince ince düşünmen lazım.
Vay be.
Vay be.
Kanka değişiklik yapılmış bu oyunda tamam.
Kanka gerçekten düşündü. Evet kanka. Anam tahta gitti.
Kanka bir dur ya bir dur ya.
Çık kenara çık bir çık bir çık.
Şimdi bu tahtamı buradan alıyorum arkadaşlar. Ve Pamir nereye koyayım? Şuraya koyayım. Hop.
Buraya, buraya, buraya.
Hop.
Gel Maviş. Hoş geldin.
Hoş buldum be ya.
Geliyor, geliyor inşallah.
Kanka tahtamın üstünden çıksana. Ya.
Pardon, pardon. Hemen kıza, hemen.
Allah Allah. Bir dakika böcüğü seyredelim. Böcük ne yaptı? Canım benim bence evet gelir.
Geliyorum kanka.
Kesinlikle gelir arkadaşlar. Ben inanıyorum kesinlikle kendisine.
Ben de
A!
Elinde de tahta var.
inanıyorum.
Bizim tarafımızdan görülmeyen tahta. <laughs>
Evet, görünmez.
Çok komik.
Ay, görünmüyor mu kanka size?
Şu anda alıyor. Alıyor muş gibi yapıyor arkadaşlar. Muş gibi. Hmm, buradan sonra ne
Muş gibi mi
Çok mutlu.
yapıyorduk ya arkadaşlar?
kanka?
Şuraya gidiyorduk.
Yukarı doğru.
Yukarı kanka.
Ha.
Yukarı,
Ya
Maviş gel.
yukarı mavi.
kanka tahtayı bırakmak istemiyorum ya elimden.
A!
Ah ah, getir onu da oyunun sonuna kadar.
Kanka getireceğim ya.
E, taşı onu kanka.
Ha, ha.
Ne yapacaksın kanka?
Kanka geçemeyeceğim bir yer olursa kullanırım.
Abo. Ha.
Vay be. Mantıklı mı?
Harbi çok mantıklı.
Mantıklı.
Allah! <laughs> Hayır.
Ne oldu kanka?
Arkadaşlar tahtam da gitti.
Ya bırak tahtayı kanka, bırak bırak.
<gasps> Hayır, ben de indim aşağı, dayanamadım.
Tahtam yüzünden yandım arkadaşlar biliyorsunuz değil mi?
Tamam bırak tahtayı.
Tam bıraktım ya.
Bıraktı işte. Aa, sen de kızma ya.
Gözünüz kaldı tahtamda ya.
Hadi bekliyorum sizi.
Bizi mi?
E sen çıktın mı?
Ben çıktım, senin için atladım aşağı.
Evet. Evet Pamir öyle yaptı kanka.
Evet Neco.
Bak şimdi bak böcük de bak böcük de atlayacak bak.
Ya, itme, itme beni, itme, itme,
Böcük böcük de böcük
Kanka o
itme, itme.
de atlayacak.
Düşeceğim, düşeceğim.
atlamaz ya. Zaten zor çıkıyor.
Ay, ay. Kanka aşağı düşürmeye çalışıyor beni.
Bir dakika giremezsiniz bir dakika. Bir dakika.
Hile.
Ya.
Aa.
Niye? Niye kanka?
Giremezsiniz dedim, Pamir girdi bile. Tamam o zaman Neco
Giremezsiniz.
Niye kanka, ne oldu ki?
sen giremezsin o zaman Neco.
Şuradan geçeceğim, şuradan geçeceğim. Hop, geçtim.
Ya.
Of. Hemen de geçiyorlar. Tamam hadi geçin geçin. Zaten geçtiniz.
Siz
Tamam.
Oo.
geçemezsiniz. Ha, geçemezsiniz.
E, niye kanka? E, soru sor, bilmece sor.
Hop, hadi bilmece mi?
Yani
Evet.
Ee, pazardan aldım bin tane, eve geldim bir tane.
Muz kanka.
Evet.
pazar pazar. Evet ben bildim geçebilirim.
Evet, evet, ikisi de doğru, ikisi de doğru.
<chuckles>
<laughs> Bir dakika beni buradan itmeyin, ben gidemem.
Bak gidiyorum. Oo.
Hayatta gidemem.
Bırak, dikkat et.
Neco seni itebilir miyim?
Ya, ya, ya hayır.
Sağ ol. Aa, kendim de düştüm.
Va, va, vay kafam gözüm ar
Aa, ah, ah.
Tuta tutamadım.
Of. Aa, ah kafam.
Maviş, maviş. Kanka.
Neco. Neco benim de kafam çok acıyor.
Kanka.
Ya kalk abartma kalk kalk.
Bir dakika, Neco'nun üstüne basarsak düzelir.
Iıı, tamam ya.
Heh.
Tamam düzeldi.
Tamam ya.
Hadi gel.
Bir şey yapayım dedim.
Bütün bunlar dedem yüzünden başımıza geliyor. Farkında mısınız?
Biliyoruz kanka.
Oha dedeye bak sen. Baba karşıda dede var.
Aa, arkadaşlar kurabiye makinamız. Bunu yeni koyduk.
Vay be.
Şimdi yiyem de bir. Allah!
Ana ne yaptın kanka?
Kanka anlamadım. Ded anneannem bana gaz verdi.
Kanka bana verdiği gazdan bir şey olmadı.
Aman ha osurma.
Aa, kocaman oldum kurabiye yedikten sonra. Siz de öyle oldunuz mu?
Hayır kanka.
Oldum oldum.
Arkadaşlar ben sizin kadar seri değilim ya. Dura dura geliyorum. Çünkü düşmek istemiyorum arkadaşlar.
Tamam.
Hop. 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 Evet. Hop. Hop.
Hadi hayır.
<laughs> Hayır. Ay.
Oha oha.
E, e, ay özür dilerim Pamir. Ay çok iğrenç, çok ayıp ya. Nasıl da geğirdim.
Of of.
Kurabiye yüzünden kusura bakma.
Neyse neyse. Videonun devamı nasıl getireceğim bilmiyorum ya. Midem bir kalktı.
Kanka bir şey diyeceğim ya. Neco nerede? Arkadaşlar Necati gelemedi çünkü makinedeki bütün kurabiyeleri yiyor.
Hayır. Yiyemiyorum kanka. Boğazıma takıldı da.
Ha tabi tabi canım. Arkadaşlar Necati asla doymaz biliyorsunuz değil mi?
Maviş duydum.
Ben biliyorum ben biliyorum.
Hadi Neco buraya, Neco buraya.
Pamir seni de duydum.
Bak düşecek izle bak düşecek bak bak. Bak düşüyor.
İzliyorum.
Hayır.
Düşüyor düşüyor düşüyor.
Hayır.
Düşüyor.
Aa!
Aa!
Oo.
İğrenç.
Geldi.
E, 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 İğrenç ya.
Ne oldu?
Ya nasıl bir iğrençsin ya sen?
Ben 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 ben, ben iyi hissetmiyorum kendimi.
Ee, şey ben bir şey yapmadım kanka.
Pamir.
Ana Pamir gitti.
Şşş, yok yok şş, Pamir yok şş.
Kanka düştün ya, kıyamam.
O, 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 o başka biri, o başka biri, o Mapir.
Ha tamam o zaman kanka.
Ay, ana.
Hop.
Düşen Pamir değilmiş kanka.
Yo yo.
Ha iyi bari.
O tanımıyorum ben onu. Hah bak gerçek Pamir geçer.
Aa Neco senin orada ne işin var?
<chuckles>
Ay kıyamam, Neco düştü. Pamir gel buradan izleyelim Pamir, gel gel.
Ya ne var dalga geçmeyin ya.
Dur dur izleyeceğim dur. Şuradan bir şey yapayım.
Ne, ne izleyeceksiniz? Ne?
Hah.
Ne? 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 Ne?
Düşecek bak. Düştü düştü.
Aa!
Düştü düştü.
Aa vay be.
Ne? Ne? Ne oldu? Kapı kaldı mı?
Düştü düştü. Ah be.
Kapı kaldı mı?
Kanka bu sefer düşmedin, iyisin hadi.
Kapı kaldı mı?
Hop.
Evet. Hadi gelin.
Hadi geldik. Evet burada ne yapacaktık? Burada dedemi mi öldüreceğiz? Ya ben dedeme kıyamam arkadaşlar ya.
Ana.
Üzgünüm ama dedemi öldürmeyi düşünmüyorum.
Kıyacaksın. Gel buraya gel. Gel.
Ay dedeciğim, dedeye sahip çıkalım.
Dedeye sahip çıkalım.
Gel gel.
Komşumuz oluyor bizim,
Oy.
Komşumuz oluyor.
komşumuz oluyor dedem. Hadi be dedeme bakın. Artist ya. Gerçek bir artist arkadaşlar dedem. Dedeme nasıl nişan alacağım uzaktan arkadaşlar? Aa köşeye sıkıştırdı beni. Dede dede gelme.
Öldürdüm.
Ya dede ya dede bari bana yapma. Dede diyorum. Dede diyorum. Kime diyorum? Ya dede bak artistlik yapma bak dede. Bak benim canımı sıkma dede ya. Dede bir gelme ne olursun ne olursun ya. Arkadaşlarıma rezil oluyorum dede yapma şunu.
Geleceğim.
Ya dede. Ya dede. De
Lan gel buraya en, en sevmediğim torun.
Dede çok çok pis döveceğim dede bak yapma şunu dedeciğim. Dedeciğim dedeciğim. Arkadaşlar iyi gidiyorum ha. Hadi al dede al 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 al. Dede çok sağ ol ya. Bana bunu yaptın ya arkadaşlarımın yanında beni rezil ettin ya dede. Hiç unutmayacağım bunu.
Eyvallah dedeciğim.
Abartma, abartma Maviş ya, abartma.
Arkadaşlar dedemi öldürdüm biraz önce. Ya ben ne kadar kötü bir çocuk oldum. Şu anda çok sinirliyim. Pamir bir, bir gelsene kanka. Kanka bir gelsene.
Gel.
Pamir al, al sana al.
A, ben niye? Ben ne yaptım?
Kanka senin yüzünden gaza geldim, sizin ikinizin yüzünden ya. Neco nerede? O Neco'yu var ya çok pis vuracağım. Al al.
Onu vur, onu vur, git onu vur.
Ana! Arkadaşlar vurdum öldü. Dede, dede buralardaysan ortaya çık.
Ben bunu bir şey... Hortladı dede kanka. Sadece bana görünüyor.
Ya sadece sana mı görünüyor?
Evet.
Kanka nerede? Ben de vurayım onu. Bir de şuraya kuru kafa koymuş ya. Benim dedem nasıl insan oldu ya? Nasıl bir insan oldu? Utanıyorum dedemden, utanıyorum. Ah dede ah. Sen bu hallere düşecek adam mıydın dedeciğim? Arkadaşlar dedem çok hastalıklar geçirdi. Alzheimer falan oldu. Biraz kafası gitti. Böyle saçma sapan biri oldu ya. Pamir kanka geçmişsin oradan rahat rahat bizi izliyorsun değil mi ya?
Allah ben artık yani ne diyeceğimi bilemiyorum.
Evet.
Ay yazık, Neco ölmüş.
Kanka. Dirildim, dur geliyorum.
Neco buraya, yumruk havaya. Canım arkadaşım Necati. Anam.
Ya.
Arkadaşlar dedem Necati'yi öldürdüğü için bakın Necati noob oldu. Necati ne oldu sana? Aa.
Kanka.
Vay be, noob ya, noob.
Neco hoş geldin ya.
Ya. Hoş bulduk kanka.
Silahını bırak kanka orada artık bırak. Artık silahla işimiz yok.
Aba Harbi yani abartma.
Aa! Neco ne oldu sana?
Dayanamadı dünya şartlarına.
Aa tamam, Neco kendisi olmuş geliyor arkadaşlar.
Kendim, kendim oldum ve geliyorum kanka. Ne güzel koşuyorsun.
Evet arkadaşlar Necati de dedemle savaşını verdi ve geliyor gördüğünüz gibi. Hoş geldin sevgili arkadaşım.
Yorgun bir şekilde hoş bulduk kanka. Gördüğün gibi e, yorgun ve bitkin haldeyim ama e, geldim.
Kanka bir iki üç dediğimde şu karşıya koşacağız. Çünkü dedem bankta oturuyor. Bak yine bizi bekliyor. Tuzaklar hazırlamış.
Hadi, hayır bir dakika, hayır bir dakika, Maviş beni bul, Maviş beni bul.
Bir dakika.
Ana neredesin?
No, Pamir arkada mı kaldı yoksa?
Abi beni bulacaksın.
Hayır.
Tamam Pamir kesin şuradasındır kanka.
A, bence ağaçların arkasında.
Neredeyim?
Nerede?
Neredeyim? <laughs> Ya.
Pamir buldum seni. Hey, kutuların arkasına geçmiş saftirik ya.
Kutuların arkasında. Beni bulun.
Arkadaşlar hızla
Bir saniye.
Şimdi beni bulun.
koşalım çünkü dedem var ya çok pis bir şekilde bizi kovalayacak.
Maviş.
Kesin.
Pamir, Maviş. Beni bulursanız size pizza ısmarlayacağım ya.
Gel gel Maviş.
Kanka orada seni bulursam dedem beni yakalar ya.
Ne haber?
Dedeciğim.
İyi kanka, ne haber?
Gel gel şu çıkartıyorum ya.
Çok.
Maviş çıkartıyorum bunu ağacın içinden ya. Bu
Ana tamam.
Çıkart kanka ya.
eğleniyor kendi kendine.
Tamam, size yarın pizza ısmarlayacağım kanka.
Heh çıktı.
Hah dedem de uyandı. Dede.
Ana.
Ana gittiler bile. Bak hiç bekliyorlar mı? Geri gelin.
Kanka deden kovalıyor.
Gelemem.
Gelemeyiz.
Dede kanka ne haber? Şşt, dede, dede buradan geçiyorum. Dede bak. Ya dede hani sen bacakların ağrıyordu. Hep bize numara mı yapıyordun ya? Hani bacakların ağrıyordu dede. Koşamam diyordun. Ya özür dilerim dede.
Maviş bazen de
Niye vurdun ya? Aa.
bazen de duyamıyorum diyordu.
Evet ayak sesimizi falan duyuyor gayet. Yemin ediyorum artist ya.
Evet kanka.
Arkadaşlar hızlı koşmanın bir taktiği var mı ya?
Yok, zıplayarak koşacağım.
Yok.
Gördüğünüz gibi dedem hala arkadaşlar uyuyor.
Peşinde.
Dede, dede vallahi ben yapmadım dede. Dede var ya bu Pamir var ya Pamir'le şey Necati.
Aa.
Dede ben eşyalarını karıştırmadım diyorum ya.
Hayır, maviş yaptı.
Ana bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kenarlara kaçıyorum. Dedem her yere geçiyor. Hiç zorlanmıyor. Dedemin gözüne bakın arkadaşlar. Çıldırmış gibi. Hah bu iyiye kaldı.
Evet.
Dede deminden beri artistliğin nedir ya? Niye böyle bir dede oldun sen? Dede bak benim canımı sıkma. Dursana de dedemin cebinden para alacağım kanka. Dede.
Kanka alsana.
Dede biraz para versene ya.
Alıyorum kanka.
Kanka paraları yanına almamış ya. Öbür cebine baksana Necati.
Bakıyorum kanka. Kızım dedende beş kuruş yok ya.
Beş kuruş yok zaten. Çok daha fazlası var canım benim. Neyse neyse gidelim.
Ha, hadi gel.
Şimdi şuralardan bir yerden de kesin önümüze çıkar.
Hadi gel kanka.
Hadi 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 atlayın.
Ana suya atladı kanka.
Oh, oh be. Yüze yüze gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle keyfimizce koşalım. Koşalım ne be? Yüzelim diyecektim.
Kanka ben zıplaya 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 gidiyorum.
Şurada yukarıda görüyor musunuz? Dans ediyorum ha. Ona göre akıllı olun. <laughs> Çünkü ben şampiyonum arkadaşlar her zaman.
Vay. Şampuan mısın kanka?
Ben kesinlikle şampuanım, evet.
Şampuan en sevdiğim şampuan ya, mavişçe.
Evet.
Vay! Yeni şampuan markası. Mavişçe.
Arkadaşlar, bıktım bu obilerden. Yeter ya.
Ana yere düştüm kanka.
Niye ya? Niye ya?
Durmadan bunları mı atlayacağız biz? Allah Allah.
Evet.
Hop ay ay.
Yine düştüm kanka.
Of çok da zorlandım ha. Ay hop. Vay be sonunda geldik.
Aha.
Galiba son basamak. Aa, Pamir. Heh, tamam.
Ya gel Maviş, abartma ya.
Hii. Aa, Pamir kanka yanıma geçsene, şurada dans ediyorum bak.
Ya dur önüne geçeyim.
Ay umarım üzerine basmam. Kenarda dur kanka, üzerine falan basarım ölürsün bak.
Yok yok.
Cik diye ezilirsin bak ona göre.
Hayır bir kere vıyık diye ses çıkıyor kanka.
Ha işte bir de weak diye, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dedemin parkurlarını bir güzel geçtik ve oyunu kazandık. Şu hızdan ve ya da zıplamadan almayacağım arkadaşlar.
Evet.
Necati'yi bekliyorum. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Pamir arkadaşıma ve Böcük abiye de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen onların da kanallarına abone olunuz. Olunuz yani. Çok eğlenceliler çünkü arkadaşlar. Bunu kaçırmanızı asla istemem.
Evet.
Sağ ol kanka.
Rica ederim. Pamir kanka bir şey söylemek ister misin?
Ee, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Eyvallah kanka. Kanka.
Bir de bay bay.
Tamam kanka, bay bay. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
İyi günler.
Bay bay. Hadi Pamir devam et.
Hop.